Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmediğiniz Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve diğer şeylere de gidip bakalım.
Bugün sizlerle birlikte Ya sus bir.
Sus.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmediğimiz kasaların, hatta bildiğimiz kasaların, evlerin kasasını göstereceğiz. Bu özel sunucu olduğu için 5 saniye bekleyip ev değiştirebiliyoruz bilginize. Şimdi ablam bir şey almış, ev almış. Şimdi biz de alalım. En yukarıdan en aşağıya doğru hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birinci bu. Bir dakika. Şimdi böyle olsun bu. Şimdi şunları da götüreyim. Bakın bu arada bunlar böyle. Burada şey var işte. Değişti bilginize. Şimdi ilk başta şöyle giriyoruz. Ya sessiz ol be. Böyle gidiyoruz yukarı kata. Bunu bilmeyen yoktur. Ve burada kasamız. Bu kadardı. Şimdi gidelim. Şimdi sıra geldi ikinci evimize.
Tamam, bir kere de ben videomu yapayım.
Bir dakika. İkinci evimiz bu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evlerin...
<laughs>
Sus.
Evet, içeri gelelim.
Ben susmazsan annem babamı çağırırım.
Şimdi böyle gidiyorsunuz, tamam mı? Sonra karakterinizi en minik yapıp şu köşeye gidip ya sus.
Sen de sus lan. Ya ben gidiyorum ya.
<laughs> Git git. <laughs> Buraya girdiğimizde burada kasamız var. Bu kadardı. Üçüncü evimiz. Ya nereye? Balkona giriyor. Neyse. Üçüncü evimiz bu. Çok minik geldi oğlum. Ev çok minik geldi. Neyse. İçeri geçelim. Buradan. Lan. Aa! Lan ne oluyor? <gasps> Roblox kafayı yedi. Ve buradan. Burada kasamız. Yani bunları bilmeyen yoktur arkadaş. Bu kadar. Bu arada bu evin kasası var mı ya? Onu bilmiyorum ben. Bu evin kasası var mı? Doğrusu bence yok. Nedeni ev bile değil yani. Düzgün bir ev bile değil. O yüzden bence yoktur. Neyse en son evi yapalım. Bu hem üçüncü aldığımız ev değil mi? Aynısı. Ve kasası yok. Aynı düşündüğüm gibi. Evet, kasası yok. Hem şu kenarda mor renkli bir şey var ya. Onların o anlama gelenler yani oradaki şeyler. Sanırım kasası yok diyeceğim. Hayır, var. O kırmızı şey ne anlama geliyor bilmiyorum. Burada üst kata çıkıyorsunuz normal. Buradaki odaya giriyorsunuz ve burada. Yani hepsi bildiğiniz çok basit bir kasa yerleri.
Şimdi bununki bazıları, yani ben eskiden mesela bilmiyordum. Üst kata gidiyorsunuz. Şurada şu şey yeşilliğinin şu bir şeye basıyorsunuz işte. Oralara doğru basıyorsunuz ve burada. Çıkmak için ise şu yeşil butona basıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Bu kadar. Sonra geldik bu eve. Yani arkadaşlar kısalışı hepsi aşırı basit. Tamam yani neden böyle bir video çektiğimi ben de bilmiyorum. Lan yanlışlıkla 4 kat çıktım. Yoksa 3 kat çıktım. Buraya geliyorsunuz ve burada. Ha, aşırı saçma yerler saklamışlar. Saçma değil aslında, iyi. Ama yani daha güzel bir yerleri saklayabilirlerdi anlamında. Şimdi ben bu kasanın, yani bu evin kasasını bilmiyorum. Yani bir bakacağız. Ama bilmiyorum ya. Yani bilmiyorum. Buralarda mı diye bakıyorum ama değil. Ya yok. Aa! Gittim. Ya öldüm ya. Öldüm mü lan? Ölmüşüm. Şimdi ablam da bu serverde de hiç konuşmuyor. Ne? Kim? Ha. Ya arkadaş ben bu evin kasasını bulamam. Yoksa yukarıda mı lan? Yani yukarıda da olabilir. Ama değil arkadaşlar bakın. Bunun kasasını bilmiyorum. Oysa size bütün evlerin kasasını gösterecektim. Ama bilmiyorum yani ne yapayım. Evet arkadaşlar bu bulunamadı henüz. Henüz diyeyim. Çünkü henüz bulunamadı. Ha bununkinin de ben bilmiyorum ya. Bununki ne? Onu bilmiyorum. Bir üst kata gidelim. Buralarda mı bilmiyorum ama. Aa! Çok ayıp. Beni düşürdü. En üst kata geldik sanıyorum. Yani arkadaşlar benim size demek istediğim şey henüz bununki de bulunamadı. O yüzden bir sonraki eve geçiyoruz. Ne? Neden? Al. Neyse. Bunun kasası da hemen burada. Yani bütün hepsi aşırı basit bir yerlere saklanmış ama bazıları zor ve hala bulunamadı. Yani siz buluyor olabilirsiniz ama ben bulamadım.
Burada oraya şey yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Bu kadar basit. Ya burada. Bu kadardı. Sıra geldi buna. Ha bununki de ben bulamadım aslında. Ha yok, biliyorum ben bunu, evet. Biliyorum. Şimdi buranın en altına iniyorsunuz. Burada bir tık var ya, oraya basıyorsunuz. Tike basıyorsunuz. Ve açılıyor. Ve burada. Aa, buranınkini bulamadım. Doğrusu buldum mu onu da bilmiyorum. Ama bulamadım sanırım. Bulamadım sanırım arkadaşlar. Doğrusu kasası var mı onu da bilmiyorum. Ama bence yok yani. Oha, nereye indim lan ben? Yuh. Neyse arkadaşlar, bununki de bulunamadı. Bir sonraki ev bu. Ya Deltam olsa da ablam şu an izliyor olabilse. Arkadaşlar kasası bu. Sonraki. Ya ablam nerede ya? No, bir de dizi mi çekiyor acaba? Ve bensiz. Beni niye çağırmıyor bu? Bir dakika bakacağım. Ev kameraları. Aha içeride. Bakın içeride. Aha Ay ne oluyor? Neyse. İçeri geçiyorsunuz. En üst kata gidiyorsun. En üstü. Ay. Aa! Yeter be. Heh, burada işte arkadaşlar. Sonra bunun içine geçelim. Ne kadar kaldı ya? Oha! Bayağı bir kalmış. Hatta biz hiç ilerlememişiz lan. Neyse. Bunun kasası aslında belli. Belli dediğim ben de bilmiyorum. Kasası neredeydi? Tek bildiğim şey şurada bir şey vardı. Evet, bu kağıt var. Ama bunun kasası neredeydi? Bunun kasası nerede? Aa! Ya! Hem ev gitti hem de ben kendim gitti. Arkadaşlar part 2'si gelecek mecburen. Bu kadar tektim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsun.